Zahit görünen dünyayı elinden çıkarır. Hakiki zahit ise onun zühdü kalbinden çıkarır dünyayı. Onlar hakiki zahit dünyada kalpleriyle zahit olurlar. Zahitlik onların tabiatı olur. Zahirlerine ve batınlarına karışır. Tabiatının ateşini yıkar. Heva ve nefslerini mahveder. Nefisleri Allah'ın huzurunda mutmain olur ve değişime uğrarlar. Ey oğul, bu bir öğrenilecek meslek değildir. Bu adım ve adım gelir. Evvela en nazar fi veçhi dünya. Zahitliğin ilk basamağı dünyaya bakacaksın. Peygamber ve Resullerin onu gördüğü gerçek suretinde dünyayı göreceksin. Fani olarak göreceksin. Kimsenin mülkü olmayarak göreceksin. Kullu men aleyha fan sırrıyla göreceksin. Yeryüzündeki her şey yok olucudur gözüyle dünyayı yok olmuş olarak göreceksin. Evliyaların, ebdalların yanında nasıl onlar görüyorlarsa peygamberin yolunda gidenler dünyayı o şekilde göreceksin. Bu da senden önceki büyüklerin yolundan gitmekle olur. Sen onlara uyar isen onların gördüklerini görürsün. Eğer sözle, fiille öncekilerin yolundan gidersen yalnız kaldığın zaman, insanların içerisindeyken ilmen, amelen, sureten, manen büyüklerin yolundan gider isen, onların oruçları gibi oruç tutar isen, namazları gibi namaz kılar isen, onların dünyayı aldıkları gibi helalından ve zühd ile alır isen, onların terk ettikleri gibi terk eder isen, onları sever isen, o zaman Allahu Teala sana manevi bir nur verir. Feraset verir. İlhamatı Rabbani verir. Tarikat tabiriyle nefs-i mülheme makamına çıkarsın. Yu'tikallahu nuren diyor. Allah sana manevi nur verir. Tera bihi nefseke ve gayreke. Kendini de onunla görürsün, başkasının da hakikatini görürsün. Yubeyyinu leke uyubeke ve uyubel halqi. Allah o feraset ve manevi nurla senin ayıplarını da sana gösterir, başkalarının ayıplarını da sana gösterir. Bir Allah dostu varmış, yanında bir molla varmış. Hep gelir şeyhi rahatsız edermiş. Ben ne zaman Allah'a vasıl olacağım, ben ne zaman Allah'a vasıl olacağım? Bir gün gelmiş şeyh artık sinirli, demiş gel buraya. Göğsüne vurmuş kalbine böyle. Molla Bahaeddin demiş. Ne zaman bu dünya sevgisini kalbinden çıkardın mı, kazancının helal olmasına dikkat ettin mi, o zaman Allah'a vasıl olursun demiş. Hazreti Şeyh bana diyor? Yu'tikallahu nuran tera bihi nefseke ve gayreke yubeyyinu leke uyubeke ve uyubul halk feteshedu fi nefsike ve fil halki ecma. Kendi nefsinde zahitlerden olursun o zaman diyor.